Özel sektörümüzce şehrimize kazandırılan yatırım tutarı yaklaşık güncel rakamla 30 milyar lirayı bulan 19 bine yakın istihdam sağlayacak 128 tesisinde resmi açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Sanayi ve teknolojide Türkiye'nin otomobili TOGG'a ev sahipliği yapan BURSA'YA 8 yeni organize sanayi bölgesi, 3 endüstri bölgesi, 2 teknokent, 129 araştırma geliştirme merkezi, 30 tasarım merkezi kurdu. Bursalı iş insanlarımıza toplam 17,3 milyar lira tutarında prim desteği sağladı. Hayata geçirmekte olduğumuz Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi şehrimizin bu alandaki marka değerini yükseltecek, istihdamı ve ihracatı artıracak. Hasan Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Makas sizde, kordela sizde. İnşallah bu tesisimizde tüm ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Rabbim daha nice eserlerin açılışında bir arada olmayı bizlere nasip etsin. Bursa'ya yakışan neyse onu yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Ya Allah! Bismillah.